Bana ne yapıyor?
Selamünaleyküm dostlar. Hoş geldiniz. Şimdi bugün e, bildiğiniz üzere kuluçka makinesinden civcivlerim çıktı. Küçük bir kafeste bakıyordum ve şimdi artık onları yavaş yavaş bir şekilde, hızlı bir şekilde doğaya getirmemiz lazım. Yani toprakla buluşturmamız lazım. Onun için böyle tahtalardan, çıtalardan, hani sürekli kullandığım çıtalardan tel örgüden kafes yapacağız. Bunu sizlerle paylaşacağım. Hadi size iyi seyirler. Evet, niye yerde yapmıyorsan? Değil mi Çomar? Öyle değil. Bunları hesap etmedik. Hep senin yüzünden. Hep senin yüzünden hep. Ben sana dedim ki akıl et bunları. Değil mi?
Bir tane daha çerçeve lazım bana. Niye süremiyorsunuz? Nasıl yapacağız? Ee, bunları mı çerçeve böyle? Şunu tekrar fazla olmasına gerek yok. Bu nasıl çerçeve ya? O zaman böyle çerçeve. Lan sen çerçeve. Hiç hesap etmedik biz bunları ya. Sana söylüyorum, ben hiç var mı?
Yat anca. Bir işi ucuna tutayım, yardım edemiyor. Yok. Anca yat. Bunu da çalışıyor. Sen ne getirdin az önce burada? Orada. Kamera çekim yapsana.
Dostlar şimdi şurada küçük bir, göster bir şey göstermek istiyorum. Şimdi ben şu telleri şöyle çevirip şöyle çevirmeye çalışıyorum. Hem teller birbirlerini geriyorlar hem de şuradaki boşluğu ne kadar olursa olsun bir de ekstradan bir tane daha sağlamlaştırma yapmış oluyorum. Biraz zorlu mu? Evet ama e, sonuçta bazı şeyleri bir defa yaparız, sapasağlam olur, kafamız kulağımız rahat olur. Şu aradaki boşluklar hiçbir şey kalmamış olur. Bunu dedim göstereyim. Aklınızda olsun. Sonuçta öyle ya da böyle bir yerlere ek yapmak zorunda kalacaksınız. Bundan dolayı da yaptığınız eklerden kaynaklı şuralarda şöyle bir kesinti olacak. Şu kesintileri şöyle birleştirebilirsiniz. Yani şöyle devam edeceğim. Hepsini öreceğim. Yani şurada iki e, şura üst ve yan tarafı bir yaptım. Yani üç köşeyi tek seferde çevirip e, diğer iki tarafı yaptığım için dört tane yeri böyle yapacağım.
Çekeyim bunları.
Hey.
<laughs>
En azından daha mutlu, huzurlular burada.
Nasıl uçuyorlar?
Artık sağlıklılar.
Evet. Güneşte bence üşümezler ya.
Bir sonraki günden bu kafesi çek yaptım. Bir sonraki günden çekiyorum bu videoyu. Çünkü aksilikler oldu. Ee, gerçi görüntülerde göreceksiniz ama kafesi bir türlü dengeye sağlayamadım. Çiviler çıktı, bir şeyler oldu vesaire. Bazı yerlerini çekemedim o yüzden dolayı. Yani mesela şu tel örgüleri falan yaparken çekemedim. Şu tel örgüleri çiviyle çaktım her tarafını. Halen gerçi çakmaya da devam ediyorum ama sonra bugün evdeki civcivlerimizi de getirdim. Bu iki videoyu bir yapacağım. Çünkü artık evdeki kafesin dar geldiğini, bir de civcivler hareketlenmeye başladılar, kanatlandılar falan. Artık zapt edilemez oldular o küçük kafeste. O yüzden artık getirdik, toprakla buluşturduk onları. Artık bundan sonra buradalar. Ee, akşamları da içeride daha sıcak bir yuvaya gidecekler. Üşümeyeceklerini düşünüyorum. İnşallah da üşümezler bu kadar tüyden sonra. Kafese bu arada düşen yerlerini şöyle dayamalar yaptım. Gördünüz o düşen şeylerini. Sonradan böyle dayamalarla her köşesine kafesi daha da sağlamlaştırmaya çalıştım. Biraz aceleye getirdim çünkü civcivlerin oradaki yeri sıkıntılı diye. Şimdi artık yeni yerlerindeler.